Roma Cumhuriyeti, milattan önce beş yüz dokuz yılında son kralın devrilmesiyle kuruldu ve milattan önce yirmi yedi yılına kadar sürdü. Bu dönemde Roma, monarşiden aristokratik bir cumhuriyete geçiş yaptı. Cumhuriyetin yönetim yapısı, iki konsül tarafından yönetilen bir sistemdi ve bu konsüller her yıl halk tarafından seçilirdi. Senato, Roma'nın en güçlü siyasi organıydı ve önemli kararlar burada alınırdı. Roma Cumhuriyeti döneminde Roma büyük bir askeri güç haline geldi ve Akdeniz çevresindeki birçok bölgeyi fethetti. Bu genişleme, Roma'nın ekonomik ve kültürel olarak zenginleşmesini sağladı. Ancak, iç savaşlar ve siyasi istikrarsızlıklar, Cumhuriyetin sonunu getirdi. Milattan önce yirmi yedi yılında, Augustus'un iktidara gelmesiyle Roma İmparatorluğu dönemi başladı. Bu durum, Roma'nın siyasi yapısında bir başka büyük değişiklikti ve İmparatorluk dönemi boyunca Roma, dünyanın en güçlü ve etkili medeniyetlerinden biri haline geldi.